Diyor Allah Teala. Çünkü Allah erkeklere dövün, rahatlayın diye müsaade etmesinden dolayı sabaha kadar şükretmeleri gerek.
Şükür ediyor musun sen?
Sosyal
Ediyor musun?
Şükürler olsun.
Yıldız çocuk yaşta evlilik, asansörde
Ha tamam. Tamam. Tamam.
Kurban olduğum vurduğun
halvet, yatak yorganla
Tamam.
yerde gül biter.
şehvet fetvalarının ardından
Sağ ol. Dur bakayım.
Sağ ol.
yeni bir skandala daha imza attı.
Nasıl vuracağız bunu?
Şimdi Allah böyle diyor. Mesela bir erkeğe kadını dövebilirsin diyor.
Tamam biliyorum.
İnternette yayınlanan konuşmasında Allah'ın kadına şiddete onay verdiğini savundu. Bunun yolunu da gösterdi.
Nasıl döveceğim ama? Bunlar önemli.
Ne diyor hadis-i şerifte? Yüzüne vurmayacaksın.
Ha yüzüne vurmayacağım.
Ha, tamam.
Tamam.
Boyundan yukarısına vurmak yasak.
Tamam.
Tamam pardon özür.
Bak.
Göğüs kısmına vuramıyorsun.
E
Tamam vuramıyorum.
Beline vuramıyorsun.
e
Dayak icazeti de polisleri de
Ha ee nereye vuracağım ben ya?
e neresi kaldı?
dahil etti.
Ya bunu emniyet müdürlüğüne falan dilekçe yazın nasıl vurulacağını öğrensinler.
Oo.
Emniyet müdürlüğüne bir alı diyelim.
Kaldığı yerden kadının nasıl dövülebileceğini anlatmaya devam etti.
Bak. Ha, bak.
Cetvelden uzun bir sopayla vuramıyorsun.
Bak.
Ha.
Elini yumruk yapıp vuramıyorsun.
Ha.
Avucunun içiyle olduğu gibi vuramıyorsun.
Ha. Ha.
Kadına şiddetin gerekçesini de kendince açıkladı.
E.
İşkence yapmak, acıtmak için değil, deşarj olmak için vur.
Ha deşarj olmak için döveceğim.
Çünkü eğer erkeğe burasına kadar geldikten sonra dokunma bu kadına dersen başka yolla erkek rahatlar.
Ha, ağzını yüzünü. Ha.
O da o kadını delirtir aslında.
Ha.
Kadınlara sabaha kadar şükredin çağrısı da yaptı.
Kadınlar
Şükrediyor musun sen?
Sabaha kadar
Allah erkeklere dövün, rahatlayın diye müsaade etmesinden dolayı sabaha kadar şükretmeleri gerekiyor.
Tamam seni bu gece çok pis neşe döveceğim. tamam. Şükret.
Bu kadar rahatsız oluyor.
Tamam mı? Seni bir, bir sopayla döv.
ben sana kurban olurum.
Vardır bir hikmet diyerek skandal açıklamasını noktaladı.
Tamam. tamam.
Niye İslamiyetimizi biz kafirlerden öğrenelim?
Ha? Benden öğren.